Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Garten of Banban 4'ü bitirmek zorundayız. Garten of Banban 6 çıkacak, 5 değil 6. <laughs> Zaten neden 6 çıktığını, 5 neden çıkmıyor, 6 çıktığını bilmiyorsanız eğer gidin bakın. Neyse. Şimdi 4'ü bitireceğiz. Ondan sonra 20 Aralık'ta Garten of Banban videosu gelmeyecek çünkü bilgisayara çıkacak Garten of Banban 6. Mobile hemen çıkar. 3 gün 5 gün sonra. Bu videonun part 1 part 2 işini yapacağız. İnşallah yapacağız galiba. Boyun Türkçe mi yoksa İngilizce mi? Bekleyin. Kalite kaç mı? Neyse iyi. İyi dedim, iyi dedim, iyi ki de iyi dedim. Bakamam. Ah. Oğlum ilk başta neden gerçekten böyle bir şey var ya? Dur, daha yeni başladık. Bir anda şey karaktere bir şey eklemişler. Bence bu güçlü olmamış, daha iyi olmuş. <laughs> Du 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 du. Ama çok oynuyor ekran, baksana. Geliyor mu? Ya gelmiyor, ne oluyor, neden ama? Geliyormuş. Koş koş koş. Şimdi gelsen bile de öldüremezsin. Geliyor. Hayır, bizi öldürecek. Ay, ay siz beni mi öldüreceksiniz? Ay. Yavrum ben bunu bir yapayım. İkimiz beraberiz artık. Nasıl geliyor ya? Emine böyle yanıma geliyor. Bunları yakalamaya çalışıyordu. Hadi gel beni al diyor. Öyle söylüyor. Al sen burada dur. Rahmetliyi fazla tanırdık. Ne yaparsın? Sen oradan inebiliyor musun ki ya? <laughs> Ben gidiyorum, hakkını rahmet. <laughs> Şaka yaptım. Evet, tipe bak lan, boynu yamuk. Ama alınmıyor maalesef. <laughs> Burada ne olduğunu hep merak etmişimdir ama bir türlü öğrenememişimdir çünkü karanlık. Ya bunu aldığım gibi arkadan şerif. <laughs> Hadi hızlı la bas. Hele şükür. Ne oldu lan? <laughs> Hadi bizi götür. Durun bir millet.
Questions.
Bana uyma numarası 45 diyor beyefendiye bak.
Now, your first task is very simple. I will ask you yes or no questions, and you'll answer it.
Bak. Bak senin yüzünden o sarı kumandayı alamadım.
Left,
Hep senin yüzünden. Senin yanına gelip böyle dişlerini kırarım.
facing forward. The button on your right is yes, and the button on your left is no.
O büyük dişini kırarım. Senin çiğ köftesi şerefsiz.
Question 1.
Soru 1.
Someone locked up all the criminals in the swamp on the level above.
Hiç kimse gelmiyor. Kim olduğunu zannediyor onu yapan kişi?
You saved a lot of time for someone that needs every minute of their hand.
Bu yüzden teşekkür etme.
So thank you.
Şimdi dişleri kıracağım.
That someone shall not be mentioned. Moving on. Have you ever come in contact with the threat shown on the board?
Oğlum bu bizim Yeşil Osmanlı değil mi? <laughs> Üçüncü bölümde Stinger'lar savaş ediyorlardı.
Really? I'm surprised you're still in one piece.
Oğlum bu ne? Ben bunu ağzını...
Third question. Have you ever come in contact with the threat shown on the board?
Pandaki. Dalga mı geçiyor? Üçüncü katta olan şey.
Heads up. Fourth question.
Dördüncü soru.
Have you ever come in contact with a threat shown on the board?
Hayır. Bu ne lan? Mor ve yeşil karışımı. Ben bu kimmiş de ben bununla buluşacağım.
I thought so. You must have come from the floors above.
Geçmiş olmalısın.
Fifth question.
Beşinci soru.
Have you ever come in contact with a threat shown on the board?
Pandaki tehdit. İnan bunu hiç hatırlamıyorum, şaka yaptım. Bölüm 2'de vardı. O kadar oynamayalı. Uzun sürdü. Unuttuk be seni.
That one gives me the creeps.
Bu beni ürkütüyor.
Sixth question.
Altıncı soru.
Have you ever come in contact with a threat shown on the board?
Tabii ki de evet. Çünkü seninle konuştum. O yüzden. O yüzden. O yüzden. O yüzden.
I could tell something about your answers was fishy.
Çağladı biraz şüpheli olduğunu söyleyebilirim. Senle konuşuyorum ya.
All right. Grab your belongings from the bag.
Eşyalı arka taraftaki ve onun...
Step out of the room.
Anlamadım. Siz alt yazıdan görüyorsunuz zaten. Al senin dişini kırmaya geliyorum. Aç bakayım.
What a waste of time.
Drone nerede? Drone nerede?
Don't even work here.
Drone'la dişine çak diye vursa lan drone.
What on earth are you doing down anyway, partner?
Arkada var lan.
You know what?
Senin dişini yine kıramadım.
Follow me.
Bak nasıl gidiyor.
We can talk more inside.
Senin dişini yine kıramadım.
It's not very safe out here.
Oğlum bu ne iğrenç bir şey ya. Bilgisayarda daha yakışıklı bu. Garten of Banban yapımcıları mobilya yapmayı bilmediği için.
Careful here.
Burası dikkatli ol, sağlam değil.
Not very sturdy.
Zıplayarak gidiyorum ben. <laughs> Kapının içinden gidemiyor muyuz? Drone'um hala orada mı? Yok lan orada.
Welcome to the kingdom.
Krallığa hoş gelmedin. <laughs> Ben drone'umu istiyorum ya. Drone'um neden bu kadar uzaktasın? Ana, oğlum önüme böyle çıkarsın anlaşamayız bak.
It's not up to me to decide partner. We need to talk to the queen.
E bu hareket ediyor.
When we do, show respect.
<laughs> Önde bayanlar. <laughs> Bayan olduğu halde gidiyor. Bunu arkadaşlar ben çarşamba günü, evet yarın lan, cumartesi ve pazar günü video atacağım. Bu Garten of Banban Part 2 ve Part 1 bitene kadar. Bunun konuşması çok uzun değil mi ya? Bayanlar önden. <laughs>
Your Majesty, I've finished interrogating.
Tutağı sorgulamam bitiriyor. Ben tutanağı mıyım lan?
How would you rate the fruitfulness of that interrogation? On a scale of 1 to 10?
Zero.
Hiç çok konuşmazlar ve sanırım yüzeyden gelmediler.
They don't talk much.
The surface?
Neden saldırmıyorsun lan? Koca ayaklı kız. <laughs>
Did they say what they're doing down here?
I'm afraid not.
Korkarım ki hayır. Söylemedi ki öyle bir şey. Bu ne lan?
A worried parent can spot another worried parent from a mile away.
Of of, mavi kart.
I've heard the screams.
Neden alamıyorum? Hayır ya.
You're here in search of
Konuşması bittikten sonra alır abi sen bu.
I fear you won't find them. Most
Neyse arkadaşlar, bunun konuşması bitsin geliyorum.
But Your Majesty, we should be focused on protecting you.
Duran'ım arkada kaldı.
Be aware you two get back with the pots in hand.
Gelir mi buraya? Gelmiyor. Drone'um bizi de yalnız bıraktın ya. <laughs> Hadi gidelim artık.
All right, you heard the lady.
Bayanlar önden.
Head to the station, partner.
<laughs> Bak arkadaşlar görüyorsunuz mu?
Can't buy too well from someone who couldn't utter a word.
Bayanları ilk önce önden verilir. Bu bayanlar aha çiv çiv geldi.
Know that? Yeah, I should talk See where that gets me.
Gel benim elimde duracaksın sen.
Much of what the Queen has said really downplayed our situation.
<laughs> Kız ayol.
We're in trouble.
<laughs>
A lot of trouble, partner.
The Queen's Jester has gone rogue. No matter what happens, must not make the
Kız ayol nereye gidiyor bayanlar? Evet millet. Bu kadar ilerlettim, enerji bir zamanımın orada harcamasını istemiyorum. Bayan öyle o ayol nereye gidiyoruz? <laughs>
three parts of the elevator are scattered across three stations.
Asansör 3 partisi 3 istiyorsun boyunca.
We can get to using this old transport system. I believe it's 2 tickets per rider. 2 for me, 2 for you, and 2 for Little Beak here. There should be something handy around here.
Seni bir bırakmam gerekecek. <laughs> Anam ne sevdalısın bana. Of, mor kart. Kartlar önemlidir. Ne işe yaradığını bilmiyorum ama. Daha neler vardır acaba? Burada bir şeyler var mıdır? Orada bir şey vardı. Oğlum zıpladı hemen ya, göremedim. Bitti mi? Koy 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 koy. Giriş için hiç biletin yok mu? He, buralarda da varmış, neden söylemiyorsunuz? Bu kadar mı? Hep bir tanesini Oğlum bir tanesini, oğlum kaç tane mi bulacağım? Lan? Lan bulmuşum bile, neden uyarı veriyor bulma? Hadi ilk önce kızlar, hadi ilk önce kızlar.
All aboard.
Oy hay o. Hadi gidelim hay. Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz? Pembe yerine mi? Sarı yere, İnşallah sarı yeredir. Lan böyle miymiş?
You know, I get your confusion, partner. I really do. What's a massive box?
Oy sen arkada mı kaldın? Sen erkeksin.
Giant purple kangaroo queen.
O yüzden sen arkada duracaksın.
After I was thrown down here by your kind like I was trash, I was homeless.
Neyse arkadaşlar, bu asansör bitsin hemen geliyorum. Bakın arkadaşlar, bu asansörü daha da önde. Çünkü bu kız. Kızsın sen, anlıyor musun?
We're here, partner. Let's get this over with.
<laughs> Oğlum bu hep beni takip etmiş. Nedense çok sinirime gitti. Şerif.
The part we need should be in the administration room, within the ventilation corridors.
Ha, aradığın kısmı.
But it looks like the door's locked.
Ey küçüğüm, neredesin sen? Hep dibimde olurdun. Buradasın. Neden hiç haber vermiyorlar?
Ya görüyorsunuz. Pro olduğum için dişini kırmakla uğraşmayacağım. Sinirim gitti. Yine sansılısın he. Bakıyorum da yine sansılısın. E gelsene, kızlar önden de.
Oh, what? What's happening?
Kızlar önden, ben orada kalmam gerekiyordu.
You stay in there and don't move. I'll figure out a way to get the door open.
Burada da bekleyeyim. Tabii ki de gideceğim.
I'm a hungry snake. Do you have any?
Aynen, oyuncaklı mekanında yemek de geçirmem gerekiyordu aynen. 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 Bu yılan mı lan? Sen misin lan yılan? Yılancı şerefsiz. Yılanlarda hakaret ediyor. Aç kapıyı. Aç, çekil. Çekil.
Stand! These toadstools never disappoint, partner.
Çekil. Çekil, Allah kahretsin seni.
Yeah, my friend.
Lan oraya gelirken sen çekilmedin diye öyle çektim.
AKA Bitter Giggle. He now knows we're not Let's grab the part and get out of here.
İlk defa bir şey yaradın dostum. Sen neden? E burası neresi?
Wait.
Bir düşmana sanırım.
I know my We're being stalked.
Şu an bizi takip ediyorlar.
These vents are they make perfect traps.
Ne? Havalandırmadan mı çıkacaklar? Değil mi?
I'm sure there's a way we can tell which ones are rigged.
Havalandırmadan mı çıkacaklar? Lan!
We just need to figure it out.
Oğlum ya, bu nokta bütün... Neden mor? Oğlum ya. Kazıklandık iyi mi şimdi? Ne yapmamız gerekiyor? Şaka yaptım. Velet gel. İlk önce sen atla. Burada neden yol var? Aa, doğru yönü mü buluyoruz acaba? Anladım. Bir şey var da harbi çözemedim. Ortası bence en güvensiz ama havadan atıyorum orada. Oh. Aa, anladım. Kuzu çünkü o yerden geçmeyeceğiz. Kesin bu köşeden gideceğiz. Bak kuzu ölçmezse geçeriz. İnşallah. Ananı. Oğlum hatta gidiyordum. Hatta gidiyordum.
Lan yine mi aynı yer? Lan bu ortası. Neyse. İlerleyip ben geliyorum. Evet millet, burada kalmıştık. Ya bunlar nasıl arkadan geliyor, ben öndeyim ya. Lan çekil. Allah seni kahretsin şerif. Sen şerif değil misin? Sen çöz. Oğlum çok korkuyorum bak. Bir daha yemeyeyim onu. Ya ama bitirek artık. İnşallah ortasıdır. Ortası. Evet. Oğlum çok iyi biliyorum lan, görüyorsunuz mu? Ben sonunu hatırlıyorum. Bu sonu en kötüsü. Ortası değil. İnşallah. Evet. Bu kolaydı. Kolaydı. Hadi sen işim yok. Hadi git. <laughs> Ne yapak yani, bitirdik. Ne yapmamız gerekiyor? Oh be. Adam neden beni takip ediyorsun? Bir gidin ya. Oh be. Ne var?
That's the part we need from this section. Let's head back and see if it'll fit.
Lan ortasında nap nap var lan. Sen neye gidiyorsun? Tabi bu. Tabi nap nap korkuyor ya bundan. Sen neden gitmedin gerekiyor amına? Allah'ım ya, neyse. Asansöre gidip geliyorum hemen arkadaşlar. Evet millet, geldik galiba. Evet geldik.
Let's head for the elevator to see if the
Oha! Oha, önden bayanlar yine. Bu da ben atlayamıyor muyum? Size fake atacağım da. <laughs> Lan çift çift gidiyor. Hayır, benim elime gel o. Hayır, beni bekle. Ben bayanım, ilk önce ben gideceğim, anladın mı beni çift çift herif. Oğlum o kadar yüksekten atladım. Lan bu bize neden bu kadar hızlı? Haydi haydi. Oğlum bu kaplumbağa gibi yürüyor. Senin kaplumbağa gibi yürüyor.
Hayır. Buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel. Bizsiz gidiyor ya. Bizsiz gidiyor oğlum. <laughs> E biz abi nereye gideceksin lan? Neden nafta bağlanıyor? Neyse bu kaplumbağa gibi gelir. Oho ile bunu mu bekleyeceğiz ya? Çaktım.
Perfect.
Harika bir
I'll
Yes, taktım. Bu ne lan, bu ne kadar uzun bir yazı. Neyse sizlerle uğraşamam ben.
place to talk.
Ben prense doğru gidiyorum. Prenses beni bekliyor. Anladınız mı? Prenseden daha sonra. Part 2'de yine bitireceğim. Part 3'ü asla yapmayacağım. Hadi koş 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 koş. Ey sen durma, devam et, yaklaş benimle dans et. <laughs> Koş. Prense düşerse hiçbir şey istemiyor. Neyse ben prensin yanına, hadi yanındayız. 20 dakikadan sonra videoyu bitirsem yoksa bir görev daha mı tamamlasak? 30 dakika geçmesini istemiyorum ben. Evet. Yok lan. Buraya gelecekmişim. Neyse bunun konuşması bitsin. O kadar kaba davrandığı için özür dilemiş, hem de bana bunu verecek. Zaten onu isteyerek alamıyor muyum ya?
Feel free to stay as much as you like, even after you get your child ready. The kingdom can now
Krallık şimdi gururla açıkladı. Nüfus 5'e uğraştı.
5. I say five because a friend of yours showed up while you were away.
Şey yok.
He was in a damaged state, so I told him to stay in the infirmary.
Neyse ya da bunun konuşması bitmiyor. Aldım. Aldım. Hadi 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 görüşürüz. Banban'ın yanına mı gitti böyle tutsak tutulmuş insanlara? Neyse. Burada videomuzu bitirelim. Ne yapak artık? Yapacak bir şey kalmadı. 20 dakika oldu. Neyse millet. Bu kadar boş şeyler bitti. Part 2'de bitireceğiz. Daha fazla böyle Garten of Banban videosu istiyorsanız like atıp abone olup zil atmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay. 5 like gelirse Garten of Banban 6'nın videosu gelecektir. Neyse. Bay bay.